Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hakkari yöresine ait doğaba yemeğimizi yapacağız. Ee, şimdi e, kemikli etimizi e, bir tavaya koyuyoruz. Böyle taşımayacağım. Evet.
Ocağa
E, o da haşlanana kadar biz de burada önceden e, bir gün önceden ıslatılmış pirincimizi koyuyoruz.
Tuz koymadım içine.
Ama e, önceden böyle tuzu koyacağız. E, haşlanmış olan, haşlanma olan etimize bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz.
Kapağını
Evet. E, şimdi
Kapağı.
kapağını koyacağız. E, bir gün önceden ıslatılmış pirincimiz sıcak suda. Pirincimiz var burada. E, bir yemek kaşığı, ay bir su bardağı.
Tamam tamam.
Robot.
Evet.
Evet. Makinede şey yaptık. Şimdi robotumuzu çıkaralım. Şimdi bunu kaseye alacağız.
Diyor. Anlatıyor onu.
Evet. Şimdi bunu kasemize boşaltıyoruz. Robota vurduğumuz şeyi, pirinci. İyicene boşalttıktan sonra e, bir kilo kıymamızı koyuyoruz içine şöyle. Sonra bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Şimdi de elimizle yoğurmaya başlıyoruz.
Diğeri.
Bir elle. Aynen bu şekilde.
Anlat, anlat. Bu yoğuruyor, iyice yoğuracağız.
İyicene böyle yoğuracağız, yoğuracağız ikisi karışana kadar. Evet, iyicene yoğurduktan sonra küçük küçük şöyle e, misket şeklinde, misket boyunda yuvarlıyoruz.
Misket. Köfte.
Kıymamızın eline yapışmaması için biraz su elimizi suyla ıslatıyoruz. Ve misket boyunda köftelerimizi biraz e, şey olmuş, unlanmış şeyimize, tabağımıza koyuyoruz. Misket boyunda olsun.
Evet. Şöyle. Çorbası için e, bir kilo süzme yoğurt.
Dur dur.
Arkadaşlar evet, köftelerimi böyle misket şeklinde hepsini bitirdim. Şimdi çorbasına geçeceğiz. E, bir kilo süzme yoğurt. İyice boşaltıyoruz. Sonra iki yemek kaşığı un. Bir iki damla limon koyacağız. Şimdi çırpıcıyla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, iyicene çırptıktan sonra e, önce e, kaynatılmış üç su bardağı aşurelik buğdayımızı ekliyoruz. Evet. Şimdi beş su bardağı sıcak suyu koyuyoruz.
Aynen.
Kaynamış. Ve kesilmemesi, yoğurdun kesilmemesi için çırpıyoruz hızlıca. Böyle. Durmadan e, çırpmamız gerekiyor. Evet, e, çorbamızı iyicene karıştırdık. Kesilmemesi için e, hiç durmadık. Ocakta karıştırdık ve önceden yaptığımız köftelerimizi koyuyoruz.
Yavaş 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 yavaş. Karıştır.
Evet, karıştırıyoruz.
Yavaş. Kes.
Evet, e, önceden haşladığımız kemikli etlerimizi yavaşça da içine koyuyoruz. Önceden haşladığımız et suyunu da ilave ediyoruz yavaşça. Hepsini ilave ettik. Evet, benim yemeğim kaynadı burada. Şimdi sosu, sosunu yapacağız. Sosu için iki yüz elli gram tereyağı.
Bir içine.
Ee, sonra baharatı için böyle iste.
Önceden kaç kere söyle, sabahtan dilim damağım.
Evet, erittim. Evet, tereyağımızı eritiyoruz güzelce.
Evet, tereyağımı erittim. Şimdi ben nanemi koyacağım. İsteyenler kekik de ekleyebilir. İsteğe bağlı. Ben nane koymak istedim. Biraz toz biber koyacağız.
Kırmızı.
Kırmızı toz biber. Evet. Şimdi karıştırıyoruz.
Tereyağı ilave
Evet, şimdi yaptığımız sosu çorbamıza yavaş yavaş ilave ediyoruz.
ekliyoruz. Biraz daha kaynaması gerek.
Evet, sosumuzu ilave ettikten sonra yavaş yavaş güzelce karıştırıyoruz. Ve biraz daha kaynamaya bırakıyoruz.
Afiyet olsun.
Tecine.
Evet, e, çorbamız kaynadı. Şimdi kasemize servis ediyoruz.
Servis ediyoruz.
Köftelerinden de alarak. Evet, çorbamızı servis ettik. Afiyet olsun.